Buyurun buyurun burası. Evet, evimiz eşyalıdır. Salonumuz burası.
Galiba koltuk takımı bu.
Galiba.
Bakayım.
Rahat mı?
Fena değil.
Evet, evimiz yedi yirmi dört saat güvenlik kamerasıyla izleniyor.
Maşallah hocam maşallah. Güvenlik kamerasını koymuşsunuz da çalınacak bir şey yok burada.
Olur mu? Buradaki bütün koltuklar ayı postundan yapıldı. Kıymetli.
E bu ayı daha tam ölmemiş. Kapat kapat, aranmam var.
Bu ne lan? Bu kim emmi?
Yabancı değil ya. Bizim komşu cinayetten aranıyor. Gelin öbür odaları göstereyim size. Burası da mutfak. Ama ben eşyalardan bir türlü gidemedim.
Daha önce gidebilen oldu mu mutfağa?
Yok, şu ana kadar oraya gitmeyi başaran olmadı.
İnşallah biz başarırız emmi.
İnşallah inşallah. Burası da elektrik tesisatımız. Böyle eski olduğuna bakmayın. Burası antikadır.
Kurt, Kurtuluş Savaşı gördü mü?
Özel bir yer. Gördüm, gördüm.
Burada niye damacana yok?
Yeğenim senin su fiyatlarından haberin var mı? Bir tabancanı olmuş doksan lira. Biz de camiden su getirip böyle koyuyoruz buraya.
E başka oda var mı emmi?
Tabii ki var. Olmaz mı? Şöyle buyurun.
Bura ne?
Burası da hobi odamız.
Ne gibi aktiviteler var acaba?
Bu hedef tahtamız. Canınız sıkılırsa vurursunuz.
Bizim silahlı işlerle işimiz olmaz emmi. Peki o direksiyon nedir? İki tane. Burada da var.
Ya bizim çocuklar getirdiydi. Bilmem, herhalde burada direksiyon eğitimi veriyorlar.
Nasıl bir göstersen emmi?
İşte böyle. Dırn dırn, şiki şiki bazı, şiki şiki nazlı böyle.
E, televizyonu göremedik.
Aha, önüne hedef koymuşlar. Televizyon ha.
Biraz küçük gibi.
Öyle deme. Küçük kuşun ağzı büyük olurmuş. Küçük ama çok tatlı.
E emmi kaç para burası?
Vallahi çıkan kiracı on beşten çıktı.
on beş ne ya? İyi misin emmi? Niye çıkardın?
Vallahi tutuyorsanız tutun, tutmuyorsanız dışarıda millet sırada.
Ya bırak emmi ya, fiyatı yükseltmek için bizi kandırma. Burayı için kim sıraya girer?
Lan oğlum sıra var diyorum, niye inanmıyorsunuz siz?
Emmi bırak artık bizde kafa vurma. Ya bu Allah'ın belası ev için kim sıraya girecek? Blöf yapıyorsun değil mi ev alak diye? Ya yürü gidelim ya.
Oha! Hakikaten sıradalarmış la.
Millet buraya nasıl para verip de sıraya giriyor? Yürü ya.
Ne tur kurban, tuttunuz mu tutmadınız mı?
Tutmadık.
Biz çıkalım. Biz çıkalım.
Selamünaleyküm emmi.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hepiniz bir aile misiniz?
Yo, burada tanıştık.
İyi, benim için de iyi oldu. Hepinizi bir turda gezdireyim.
Siz akraba mısınız? Birbirinize benziyorsunuz ha.
Muazzam muazzam.
On numara.
Güzel güzel.
İyi, beğendiyseniz diğer odalara bakalım.
Güvenlik sistemleri de var. İyi iyi.
Burayı siz kendinize mutfak, banyo yaparsınız.
Çok az bir masrafı var.
Adam olur bura, olur.
Arkadaşlar aynı ekrana mı bakıyoruz?
Şükür şükür bunu bulamayan da var.
Gelin hobi odasına.
Sanki televizyon biraz küçükmüş emmi.
Yo, on iki santim ekranı var.
He. O zaman bayağı büyükmüş.
Ee, fiyat ne diyorsun emmi buraya?
Ulan burada iyi rekabet var ha. on dört diyeyim, on beşi geçer. on dört, on dört.
on dört olur, ben tutarım.
Ben de tutarım. Hatta fiyatı da arttırırım.
Ben de tutarım. Niye tutmayayım?
Ben de tutarım.
Sen ne kadar veriyorsun?
on dört. on dört iki yüz elli.
on dört buçuk.
Kaçın lan şuradan, ben on beşi veririm.
on beş mi? on beş bin yüz.
on beş iki yüz elli artı Holosko.
Holosko mu kaldı lan?
Evet, kalmadı. Holosko için de yedi yüz elli yazar, on altı bin lira.
Ben çekiliyorum emmi. Bu ev o kadar etmez.
Ben de yokum zaten, her tarafı dökülüyordu.
Ulan ihale bana kalacak. Ben de yokum.
Ulan en yüksek fiyatı sen verdin. Sen nereye gidiyorsun?
Emmi valla gaza geldim. Bunlar kaçınca on altının çok olduğu farkına vardım. Ben gider.
İyi, sana veriyorum o zaman kiraya.
Ben ne yapacağım emmi evi ya? Bana ev lazım değil ki. Baktım sıra var, öyle girdim yani. Neşesine.
Ulan madem öyle tutmayacaktın niye sona kaldın? Yoksa bunlardan birine verdim kiraya.
Ne bileyim, baktım pazarlık çok kızıyor. Ben de izleyeyim dedim. Severim böyle şeyleri.
Yürü kalk git lan buradan kozalak.
Zaten böyle ev mi olur anasını satayım.